Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle akşam yirmide heyecan dorukta olacak. Evet. Beşiktaş Denizlispor maçının beş bir bitmesi ve güzel bir olması yani beni artık da şaşırttı. E, bence de iyi bir maç olacak. Yani yüzde yüz yani. Neden bence de yani beklediğiniz gibi geldi. Bütün oyunlar LOL çektik abi bugün geldi. Beşiktaş'ın özetini yayınladık geldi. Canlı yayın yaptık geldi. İkinci canlı yayın yapıyoruz şu anda. Gelmesini istiyorsanız videodan abone olmayı unutmayın. Daha çok gelmesini istiyorsanız ya abi güçlü karakteri görmek istiyorsanız onları size botlara karşı LoL deneyim. Bunu kaçırmayın. Evet. Yani şimdi bütün her şey değişiyor. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bütün herkes bağlanıp bizimle iletişim kurması için rica edeyim. Yani bütün herkes bekliyorum. Daha çok video gelmesini istiyorsanız yıldırımı da bekleyin. Bütün bölümler şuradan göstereyim abim. Bizi beğenmeyi istiyorsanız Yapımbox'tan bizi beğenebilirsiniz ve YouTube'dan bizi beğenebilirsiniz. Şimdi göstereyim size. Bir saniye. Bugün abi ötübüsünü çıkayım. Buradan giyip ayarlar diyorsunuz. Sonra diğer diş bellek pil piliye bakıyorsunuz. Savunulan pili böylese en çok yük hangisindeymiş? Evet, evet, ekran ışığındamış. Şimdi abi bunu Şöyle depolama ve buradan diğer ses videolar diyorsunuz. Bunu beğendikten sonra burada bilgimizi giriyoruz. Bu videoyu beğeniyorsunuz. dört video var. Buradan girip burada göğe buradan çıkın. Biz buradan girip yükleniyor. İsimler bunlar böyle çıkıp uygulamalar, ses kaydedici videomuzu Venüs Venüs'ün bellek giyip kaç gigabayt olduğunu burada görebilirsiniz. yedi buçuk sekiz gigabaytmış. Depolama alanımız verilerini temizle. Verini temizleyin hemen bunun hemen. Evet. O temizlendi. Arka sokayın verinde buradan yapabilirsiniz. Diyor abi burada uygulamaya ulaşılmıyor. O zaman depolamayı bakalım. Verini temizle. Bunun verini temizliyorsunuz. Evet. Buradan çıkıp gibi istediğiniz. Buradan Google Play güvenlik konum konum yeni giyip buna gidiyorsunuz. Hız noktası kaydedip çıkıp görüntü sayı kaydedildi. Konum açıldı. Buradan hemen evet diyor, okuyorum abim. Evet buradan gelip sistem profili diyorsunuz. Sistem profili sağlayan sessiz otomobil. Otomobil demeyin abim sakın. Yazdığınız. Bunu temizle. Bırakıyorsunuz. Buradan bunu indiriyorsunuz ki burada yazıcı yapıyoruz. Onu nasıl indireceksiniz onu göstereceğim. Bunu indireceksiniz. Hızlı yedekler Yedek mod hesap yani.
Hesap oluştur. Kapalı. Bunu neden kapatmışlar onu bilmiyoruz. Koyayım. Bundan bir bitti. Evet abim, hesap bu kadar. Gördüğünüz gibi abim. Şimdi fenerimiz. Oo. Daha çok aydınlık gidiyor abim. Gördüğünüz gibi feneri yaptık. Şimdi en çok sıkıntı nedir? Yazıcım. Evet abim. Ekrandakimiz imizi şuradan taş. Bunları da seçiyorsunuz ve şeyiniz bitmiyor. Şarjınız bitmiyor. Evet. Şimdi buradan koruma, bilgi, asistan girip buradan bunu koyup buradaki pil ayarını gösteriyor bilirsiniz bunda. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi burada kaldı. Kaldırıp burada pil hassasını düzeltin diyor. Pil hassasını düzeltin abi, kapatın şunu. Hı. Şimdi ekran kapısını kapatın ve bitti. Telefonu döndür, telefonu böyle üç gün yapın. Telefonu yavaş bitti. Şimdi izleyin. Şöyle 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 yapın ve bitti. Buna yönelik buradan demişti. Burada sistem uygulamanı girip Google Play'dan girip buradaki siteden ulaşabilirsiniz. YouTube'a girin diyor abi. Bize şu an açımız. Girdik. YouTube'da video gönderdi bize. Ve kanalınız şu an oldu. Gördüğünüz gibi kanalda şu an öyle bir sıkıntı yok. Ve eğer lütfen video beğenmeyi unutmayın. Çok güzel bir video. Böyle bir performans güzel bir video oldu.